Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi Selanik örgüyü anlatmak istiyorum. Ben bir projem için aynı zamanda bu örgüyü kullanacağım. O yüzden bu kadar uzun bir zincir çektim. Hemen yaklaşık bir 60-70 zincirim falan var. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi bakın başlangıçta şöyle bir zincir daha çekeceğim ben. Normal trabzan yapar gibi alıyorum ve bakın döngünün arka tarafından çıkartıyorum. Şimdi ipimi doladım. Zincirimin içinden geçiyorum. İpimi alıyorum. Bu şekilde ip almadan son aldığım ipi şöyle hafif tığı arka tarafa doğru çevirip içinden geçiriyorum. İpimi doladım. Sıradaki zincire battım. Bakın bu şekilde gagayı, tığın gagası diyeceğim ben. Ön tarafta tutunca ortadaki ilmeği tutmanız gerekiyor. Ancak tekrar göstereceğim. Bakın şu şekilde tutarak yapmanız gerekiyor. Bu bana biraz zor geliyor açıkçası. Onun yerine şu şekilde gagayı hafif arkaya çevirip daha hızlı bir şekilde çıkartabilirsiniz. İpimi aldım. Bakın arka tarafa çeviriyorum. İpimi aldım, batıyorum. Bir ip daha aldım ve ilmeğimi bu şekilde çıkarıyorum. İp kaydırma mantığı gibi düşünebilirsiniz aslında. Sadece öncesinde tığa bir kez ip doluyoruz gibi. Bakın tekrar doluyorum. Batıyorum, aldım. Hafif arka tarafa doğru tığımı çevirip çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Ardından ikinci sırayı da sizlere göstereceğim. Bakın birkaç kez göstermek istiyorum yaparken. Mümkün olduğunca da yavaş yapıyorum. Şu an böyle bir görüntüsü var. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonuna kadar ben devam ettirdim. Burada dönüşte bir zincir çekeceğim hemen. Örgümü ters çeviriyorum. Yine ipimi doladım. İlk döngüden itibaren bakın üstte küçük küçük V harfleri oluşuyor başak şeklinde. Örgü döngüsü. Bunun hemen arka kanadından alıyorum sadece. Ve yine aynı şekilde ilmeklerimin içinden geçiriyorum. İpimi doladım. Üstten batıyorum. Arka döngüden bu şekilde alıyorum. Ortadan bakın önden alırken ortadan ilmeğimizi tutmamız gerekiyor birazcık. İki şekilde de göstermek istiyorum. Hangisi kolayınıza gelirse. Bakın şöyle ortadaki ilmeği birazcık tutup bu şekilde de çıkarabilirsiniz.
Ben şöyle hafif tığı elimde çevirip gagayı arka tarafa doğru verip yapmayı daha doğru buluyorum. Gaga diyorum ama daha da nasıl anlatayım bilemedim açıkçası. İpimi doladım. Döngünün sadece arka kanadından hop geçiyoruz. İpimi doladım. Döngünün arka kanadından. Sadece bu kadar. Bu işlemi yapacağız. Her sırada örgünün arka döngüsünden batıp doladığımız ipten ve ilmeğimizden bu şekilde doladığımız ipi çıkartıyor olacağız. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. 3-5 sıra sonra desen kendini göstermeye başlıyor. Bakın iki şekilde de göstermek istiyorum. Hangisi kolayınıza gelirse. Ya bu şekilde ortadaki ipi tutarak ya da hafif tığınızı arkaya çevirerek. Arkadaki görüntümüz şu an bu şekilde. Biraz ilerleteceğim. Birkaç sıra kadar. Ardından tekrar paylaşacağım. Sürekli aynı döngüden döneceğiz. Hep arka döngüyü kullanacağız örgü boyunca. Ve iki yüzde de birkaç sıra sonra desenimiz oluşacak. Bakın ben biraz ilerlettim. Şöyle göstermek istiyorum. Ön görüntüsü bu şekilde yaptığım yönde. Bakın daha da yakından gösteriyorum. İpim ebruli olduğu için biraz. Arka taraftan da yine aynı görüntü. İki yönü de aynı şekilde. Selanik örgüyü yapmış oluyoruz bu şekilde. Bu kadar kolay yapımı. Hırka, kazak, atkı, bere her şeyde kullanabileceğiniz bir desen. Çok da kolay. Ben şişle çok kolay örgü öremiyorum. Tığ benim için daha rahat derseniz tercih edebilirsiniz. Şimdi hemen sökeceğim. Şurada bir detay var, göstermek istiyorum. Bakın şu son döngü bazen kaçabiliyor gözünüzden arada kaldığı için. Buraya mutlaka dikkat edin ve dönüşte mutlaka bir zincir çekiyoruz. Sadece bu iki püf noktası var. Yine biraz beraber yapalım istiyorum. Bakın iki şekilde de yapıyorum. Önden yaparken biraz ortadaki ilmeği tutarak, ama eğer tığı çevirerek daha hızlı yaparım diyorsanız da bu şekilde sadece tığ olduğu yerde, yavaş yapınca biraz zorlandım. Bakın şu gaga önden alırken biraz takılabiliyor. Arkadan bu şekilde. Bakın hafif çeviriyorum. Daha da yavaş yapamadım. Yani en yavaş halimle bu şekilde yapabiliyorum. Önden çıkarken gördüğünüz üzere takılıyor. Mutlaka biraz tutmanız gerekiyor bu noktada. Bu yüzden ben döndürüp yapma taraftarı oluyorum.
Bakın arka taraftan ne kadar rahat oluyor. Elinizde tığı hafif çevirerek gagayı arkaya verdiğinizde çok daha hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Bu kadar. Böyle de bir görüntümüz var. Dediğim gibi kazak, atkı, bere, hırka her şeyde kullanabilirsiniz. Tığım 5 mm orta kalınlıkta bir ip kullandım. 6 mm ile de yapabilirdim. Elime bu geçti o an için. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarımda tekrar görüşmek üzere. Şöyle birkaç kez daha esneteceğim. Hepinize şimdiden çok kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biraz detaylarını göstermek istiyorum. Hoşça kalın.